Alışamadım dört nala giden zamana. Alışamadım ellerimden düşürülen annemin karanfil desenli eteğini unutmaya çalışmaya. Alışamadım şu batak şehre. Alışamadım bir daha yeryüzüne gelemeyeceğiz düşüncesine. Alışamadım bir babanın öz kızına tecavüz çağına. Kardeşini doğuranların varoluşuna. Alışamadım peygamber sünnetine uymuş sakallıların sapkın fikirlerine. Alışamadım körpe canların emperyalist misketlerle ölümüne. Alışamadım ansızın yüreğimden sökmem gereken hayali cesetlere. Alışamadım cunup bedenler altında kapanan gözlerin samimiyetine. Alışamadım toprakla anlaşıp sevdiklerimi ona vermeye. Alışamadım üzerlerine bir gram toprak serpmeye. Alışamadım acıya gülenlere, sömürülere, sömürenlere. Ki ben asla alışmayacağım ulan, kirli olan hiçbir şeye.